Geçen yılki takımımızdan e, yaklaşık ilk yedi, toplam takım on dört kişiden on beş kişiden oluşuyor ama ilk oynayan yedi kişiden üç tane oyuncumuz şu anda bizden beraber değil ama onların yerine iki tanesini tamamladık. iki tane pilotumuz gitmişti, bizden ayrılmıştı. Onların yerine bir Karadağlı sporcu Dayana ve bir de geçen yıl e, Avrupa Kupa, Avrupa'da oynayıp bizi temsil eden Şükran arkadaşımızı takıma kattık ve takımımızı güçlendirdik. Çok iyi bir takımımız var. Arkadaşlık çok iyi, ortam çok iyi. Ee, birbirimizden diyalog çok iyi. Polonya handbolü tabii e, aslında ekol bir handboldür. E, çekilen kura sonucunda yirmi yedi ve yirmi sekiz Eylül'de ilk maçımız Polonya'da gözüküyor şu anda. Ondan sonraki haftada da e, Trabzon'da rövanşını oynayacağız. E, Avrupa Kupası maçları eleme usulüdür. Yani birbirine üstünlük sağlayan bir, bir üst tura geçmiş oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Ortahisar Bayan Handbol takımı olarak ilk defa bu Avrupa Kupası'na katılacağız ve çok heyecanlıyız. Bütün Trabzon halkını, bütün Trabzon handbol severlerini, bütün Trabzon spor severlerini yirmi yedi yirmi sekiz Eylül'deki sonraki hafta oynayacağımız müsabakaya salonumuza davet ediyoruz. Hepinizin desteğine çok büyük ölçüde ihtiyacımız var.
Oynamaya hak kazandık Avrupa'da. Bunun için çalışmalarımızı sürdürüyoruz ve bunu başarmış takımlarımız var. Neden başaramayalım diye düşünüyorum. İnşallah bize de kolaydan zora doğru bir kura çıkar. İlk rakibimiz Polonya. E, rakibimizi izleyeceğiz. Ona göre önlemlerimizi alacağız. Gerekirse ona göre takviyelerimizi yapacağız. Ve inşallah final görmek istiyoruz Avrupa'da.
Çık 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 çık. Evet. İn aşağıya. Bir daha. Evet. Güzel. Seri. Evet, çık. Durmuyoruz yani. Şimdi altı. Beş. Hadi Feyza. Dört.
Hani şeyden sonra alırsın.
altmış bir saat nokta com. Dünya Trabzon ve Trabzonspor'u bu siteden takip ediyor.